Merhabalar arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir video koyamıyordum, kusura bakmayın lütfen. Birazcık iş yoğunluğum vardı, onlarla ilgileniyordum. Ama şimdi bomba gibi yeni bir içerikle geliyoruz. Bu içerik de yine bir arkadaşımdan hediye. Ona ayrı bir teşekkür edeceğiz ama her şeyden önce bir espresso yapalım. Bugün ne yapacağız? Espresso bazlı kahve seçimlerine göre insanların kişiliklerini tahmin etmeye çalışacağız. Umarım başarırız. Bu tamamen benim yaptığım gözlemlerden, çok fazla insanla kahve içmemden kaynaklı bir içerik oldu. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi bunların başında ne geliyor? Flat white geliyor. Bu birincisi.
Flat white kesinlikle. Evet, ben espresso'nun tadını alayım. Süt tadı da gelsin ama çok da gelmesin. O da öyle olsun, bu da böyle olsun. Zor beğenirler. Anladın mı hani? Zor beğenirler. Evet, ne istediklerini bilirler. Kesinlikle prensip sahibi, iyi niyetli, iyi kalpli ve mükemmelliği arayan saygılı insanlardır. Flat White'ın kesinlikle bir tane bug'ı vardır. Eğer karşındaki Flat White'ı yağsız sütle içiyorsa kesin diyette. Uzak dur. Geç.
İkincisi cortado geliyor.
Cortado benim sevdiğim kahve kokteyllerinden bir tanesidir. Her şey tam oranında. %50 %50. Eşit oranda süt, eşit oranda espresso. Cortado içen insan riski bölüştürür, riski dağıtır. En minimuma inene kadar kendi için. Cortado içen insanla yemek yemeye gittiyseniz cortado içen insan hesabı lak diye ortadan ikiye bölür. Tam Alman hesabı. Tamamen Batı ekolünden çıkma bir insandır cortado. Cortado kesinlikle bizim toplumumuzun kahvesi değil. Net.
Üçüncüsü moka geliyor.
Moka içen insan kesinlikle eğlenceli bir insandır. Ben kahve içmeyeyim, ortamı da bozmayayım ama tatlı tatlı da onu içeyim. Ay aman da bugün ne içsem, aman da bugün şunu mu içsem. Tam böyle kararsızdır ama eğlenceli, keyifli insandır. Tamamen bulunduğu kabın şeklini alır. O insana benim en sevdiğim uyumlu insan tipidir. Çok temiz kalplidir.
Dördüncüsü Americano geliyor.
İşte dediğim dedik insan. İşte gerçek prensip, gerçek özgüven, ne istediğini bilen insan kesinlikle Americano insanı. Evet, espressomu içeyim ama uzun soluklu olsun. Tadını da alayım ama sertliğini de yumuşatayım. Tamamen her türlü mükemmel bir kriz yöneticisidir. Çok saygılıdır, prensiplidir ve her şeyden önemlisi inanılmaz özgüvenlidir.
Ve beşincisi benim en sevdiğim ve en takdir ettiğim kahve türlerinden birisi. Red Eye, akşamcıların kahvesi.
Gel gelelim ki Red Eye. Red Eye işte. Red Eye kesinlikle gece hayatının kahvesidir. Akşam dolumdan gelmişsin, çekmişsin kafayı, ondan sonra sabah beni ayıl. Red Eye tamamen bilinçli tüketici kahvesidir. Akşam deli gibi içmişsindir, gelmişsindir, filtre kahve üstüne lak diye bir espresso, konu kapandı. Yürü baba, devam et. Tam olarak bu mükemmelliyetçi insan, zeki insan ve her şeyden önemlisi inanılmaz prensip sahibi insanların keyfine düşkün ve yaşamayı seven insanların kahvesidir.
Ve de kesinlikle anlık risklerin insanı caffelatte geliyor.
Caffelatte. Caffelatte tamamen Commercial bir kahvedir. Herkes caffelatte sever, herkes caffelatte içer. Herkesin beğendiği, inanılmaz böyle yaşamaktan keyif alan ama genelde böyle minnoş kızlarımız, minnoş oğlanlarımızın tercih ettiği bir kahve olmakla birlikte canım kendimcilerin kahvesidir caffelatte. Evet, risk alır ama riski anlık alır. Hani sürekli hayatın her anlamında risk alan insanlar değildir kafe latteciler. Kafe latteci tamamen nereye çeksen oraya gelir yani.
Ve tabii ki de olmazsa olmazımız, her şeyin babası espresso. Bu yine size, bu bana. Zazdarovya. Uf, çok iyi krema çıkmış ya.
İşte gel gör ki kahvelerin şahı, her şeyin başlangıcı, atası, kahve kokteyllerinin babası işte o espresso. İşte espresso insanı aynı ben. Espresso insanı inanılmaz aceleci, inanılmaz disiplinli, sürekli sabırsız, habire kafası bir şeye çalışıyor. İşinle inanılmaz titiz, her şey dört dörtlük olacak, mükemmelliyetçi ki bunlar çok bana uygun şeyler değil. Ama acelecilik ve hani işkoliklik evet bana uygun bir şey sayılabilir aslında.
Umarım tahminlerimizde bir şeyler tutturmuşuzdur. Dediğim gibi bunlar benim gözlemlerim, benim incelediğim hareketler. Hani çoğu tutuyor bana göre ama tabii ki de sizin fikirleriniz benim için çok daha önemli. Bu arada unutmayalım, kahvenin 7'den 70'e inanılmaz birleştirici bir gücü var. Çok kuvvetli bir iletişim aracı. 15 yaşındaki genç arkadaşımız da bir flörtünü kahve içerek tavlamaya çalışır ve 70 yaşındaki dedelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz, teyzelerimiz de. O yüzden kahvenin kesinlikle birleştirici bir gücü var. Herkesin içtiği kahve farklıdır. Herkesin kahve demleme metodu farklıdır. Ama sonuçta ulaşılan sonuç hep aynıdır. Mutluluk, güzel sohbet. Kel ve Espresso'ya abone olmayı unutmuyoruz. Like'ları kesinlikle unutmuyoruz. Buna benzer içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda acımasızca tokat gibi, bayrak gibi bana bunları da söyleyin. Ayrıca da tekrar çok teşekkür ediyorum bana bu içeriği söyleyen arkadaşıma. Çok harika bir şey. Ona hiç kıramam. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Ve size inanılmaz bir kanalda önerilere bırakıyorum. Burada ona da bir bakarsanız kadın ne anlar arabadan demeyin. Gerçekten çok eğlenceli. Şimdilik görüşürüz. Espresso ile kalın. Sağlıkla kalın. Bu bitti. Bunu aldım. Makinam roket, espressom fişek.